Arabica ve Robusta dünyada en çok tüketilen kahve çekirdeği türleridir. Peki bu iki türün birbirlerine kıyasla özellikleri nelerdir? Asiditesi daha yüksek olan Arabica daha tatlı, meyvemsi bir aromaya sahipken Robusta ise güçlü, acı ve topraksı bir tada sahiptir. Arabica daha düşük kafein oranı içerir. altı yüz metreden iki bin metreye varan daha yüksek rakımlarda yetişir ve iklim değişikliklerine daha duyarlıdır. Robusta ise daha yüksek kafein oranına sahip olup iki yüz ila sekiz yüz metre arası daha düşük rakımlarda yetişir, sıcak ve sert iklimlere dayanıklıdır. Oval ve yassı çekirdeklere sahip olan Arabica, yetiştirmesi daha zor olduğundan ve kalitesinden dolayı daha pahalıdır. Küçük, yuvarlak ve sert çekirdekli Robusta ise daha ucuzdur, genellikle hazır kahvelerde veya espresso harmanlarında kullanılır. Brezilya, Kolombiya, Etiyopya, Arabica'nın yaygın olduğu ülkelerdir. Vietnam, Endonezya, Hindistan gibi ülkelerde ise yaygın olarak Robusta üretilir.